Sevgili Orhanca dostları, burç yorumları ile ilgili bana sıkça sorduğunuz sorulardan biri de burç yorumlarımızı neye göre dinlemeliyiz? Yükselen burç yorumuna göre mi, ay ya da güneş burcuna göre mi burcumuzu değerlendirmeliyiz diye soruyorsunuz. Astrologlar yükseleninize göre öngörüde bulunuyor. Yükselen burcunuz sizin dışarıdan görülen yansımanızı anlatır. Fakat kişisel özel bakımlarda yükselen ay ve güneş burcuna bakılmalıdır. Doğru öngörüye o zaman ulaşırsınız. Fakat bu tip burç bakımlarında doğum saatiniz, hatta doğduğunuz ülke ve şehir de önemlidir. Benim burç bakımlarım ebced hesabına destek olarak yükselen ve ay burcuna göre öngörüde bulunuyorum. Bu değişik burç bakımı ile kısa sürede abone sayımız arttı. Bunun sebebi farklı bakım tekniğindendir. Doğru ve isabetli öngörülerde bulunmamdandır. Burası önemli. Şimdi söyleyeceğim. Benim bakımlarımda burçların bulunduğu ayın içindeki her iki günün ya da haftanın öngörüleri farklıdır. Her burç için diyorum bunu. O sebeple bakımlarımda bazılarınız ya da bir kısmınız diye yorumda bulunuyorum. Sevgili dostlarım, çok uğraşlı olan bu burç bakımlarından hiçbir kazancım yok. Sadece sizlerin ısrarı ve isteği sebebiyle buradayım. İlginize teşekkür ederim. Sevgili yaylar, yılın son ayına geldik. Engelleyemediğiniz duygular, yaşanan kırgınlıklar, tecrübeler, gelgitleriniz sizi 2023 yılının son ayına kadar getirdi. Yılın muhasebesini yaptığınızda yaşanan olayların sizi geliştirdiğini göreceksiniz. Zorluklar, bazı problemler sizi hoş olmayan durumlara soktu. Yılmadınız, güçlü yapınızla çaba gösterdiniz, uğraş verdiniz, anlamakta zorlandığınız durumlardan geçtiniz. Değişen dünyanın değişimine uyum sağlamak için çaba gösterdiniz. Kah üzüldünüz, kah sevindiniz. İnsanlara kendinizi ifade etmekte zaman zaman zorlandınız. Siz de insanları anlamak için çaba gösterdiniz. Yalancı, düzenbaz, sadece kendini düşünen insanlarla da savaştınız. Kiminiz evlendiniz, kiminiz ayrıldınız. Mutlu olmak için çabanız oldu. Sevgili dostlarım, şer diye düşündüğünüz inanın sonunda hayır çıkacaktır. Yeter ki siz doğru olun. Gerisini Allah'a bırakın. Sevgili yaylar, Aralık ayında fiziksel ve zihinsel olarak dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Bu ay atacağınız adımlar, girişimler hayatınızda dönüm noktası olacak.
Hayata karşı bir gayeniz var. Enerjinizi yüksek tutun. İstek ve çaba ile istediğiniz konuma ulaşacaksınız. Aralık ayı size güzellikler getirecek. Umudunuzu da yitirmeyin. Sevgili dostlarım, bir süre sonra hayatın eğlenceli olduğunu yeniden fark edeceksiniz. Çok fazla çalıştınız, çaba sarf ettiniz, yoruldunuz. Artık kaygılarınızı bir kenara bırakıp sadece rahatlayın. Hayatın tadını çıkarın. Yaylar bu ay çevrelerini genişletip daha sosyalleşecekler. İş arkadaşlarınızla daha verimli ve anlayış içinde olacaksınız. Aralık ayı parasal anlamda hareketli bir ay olacak. Sizin için yatırım fırsatları ve gelir artışları Aralık ayında sizi mutlu edecek. Fakat harcamalarınızı kontrol altında yapmalısınız. Kenara koyduğunuz her kuruş 2024'te size lazım olacak. Ailenize de kendinize de parasal konularda kısıtlama getirmek zorundasınız. Ve işle ilgili ilişkileriniz güçlenecek. İşle ilgili yeni gelişmeler, yeni anlaşmalar çok yakın. Yaylar bu ay zaman zaman macera perest ve özgürlük arayışlarını ön plana çıkaracaklar. Yeni eğlenceler, yeni arkadaşlıklar size yeni fırsatlar getirecek. İşlerini geliştirmek isteyen yaylar yeni projeler üreterek 2024'e giriş yapacaklar. Yenilikçi fikirleriniz size artı getirecek. Sevgili yaylar, ilişkilerinizde dürüstlüğü ve anlayışı ön planda tutarsanız işte, aşkta, arkadaş çevrenizde aranan kişi olacaksınız. İşinizle ilgili para arayışlarınız olacak. Bazı yatırımlar yapmak için ki kredi ya da borç alabilirsiniz. Aralık ayında harcamalarınız çoğunlukla sağlık ve aile, ev ihtiyaçlarına yönelik olabilir. Bazılarınız seyahatlere çıkacak. Kimisi iş seyahatlerine, kimisi de yılbaşını başka yerde kutlamak için ufak tatil kaçamağı yapacak. Sevgili dostlarım, yılın bu son ayında kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Bu sebeple biraz dinlenmek, kendinize vakit ayırmak size çok iyi gelecek. Ve sosyal açıdan ruhunuza iyi gelecek girişimlerde bulunun. Aralık ayı size sonunda huzur ve uyum getirecektir. Bir süreliğine rahatlamak ve geçen yılı değerlendirmek için zamanınız olacak. Yay burçları kişilikleriyle ilgili büyük ilerleme kaydetti. Artık daha dengelisiniz ve stresinizle de kolay başa çıkabilirsiniz. Yılın bu son ayını mutlu ve huzurlu geçirmeye çalışın. Sevgili dostlarım, ilişkilerinizde tutkulu ve keyifli anlar yaşayacaksınız. Samimi ve içten oluşunuz sevgilinizle bağlarınızı kuvvetlendirecek. Yaylardan bir kısmı uzun süredir devam eden ilişkilerini evlilikle sonuçlandırmak isteyecekler.
Bazı yaylar da imkansız gibi görünen bir beraberliğe adım atacaklar. Hatta ben evlenmem, evlenmek istemiyorum diyen yaylar gelen teklifle evlilik kararı alacaklar. Evli bazı yaylar evlerinde mutsuz bir dönem geçiriyorlar. Huzursuz, kaygılı ruh halindeler. Evlilikleri için yardım almazlarsa ayrılık kaçınılmaz olacak. İnatlaşmanın anlamı manası yok. Ve ayrılma aşamasında olan yaylar ilginç değişik gelişme ile evliliklerine bir şans daha tanıyacaklar. Yayların az bir kısmı da iş yerinde yeni işbaşı yapmış bir kişiyle romantik gelişmeler yaşayacak. Sevgili yaylar, bu ayı özetlersek maddi gücünüzü arttıracaksınız. Yeni aşklar, yeni heyecan ve evlilik teklifi yaşayacaksınız. Ve sevgili dostlarım, çok az bir kısmınız da sevgilisinden, eşinden ayrılsa da bu durum onun için hayırlı olduğunu unutmamalı. Yaylar Aralık ayındaki şansına güvensin. Sevgili Orhanca dostları, kanalıma gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederim. Yeni yılda mutlu olun, sağlıklı olun, huzurlu olun ve bizlerle birlikte olun.